Nasıl başlayacağız? Merhabalar, uzunca bir aradan sonra tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden 3 Temmuz ve bir vlog çekmek istedim. Daha doğrusu şöyle bir vlog serisine başlamak istedim Temmuz ayı boyunca. Eğer yapabilirsem her hafta bir vlog paylaşmak istiyorum. En son kanalıma baktığımda 32 gün önce video atmışım. Hoş, bugün Haziran ayında okuduğum videoları çekeceğim. Siz bunu izliyorsanız eğer bundan önce o videoyu yayınlamış olacağım ama gene de arayı bayağı bir açtığımı fark ettim. O yüzden bugün böyle birazcık hem sohbet etmek istedim, hem böyle bir arayı kapatmak istedim. Ve yapabilirsem eğer Temmuz ayı boyunca her hafta bir vlog paylaşmak istedim. Ben şimdi bir kahve hazırlamak istiyorum kendime. Daha sonra sizle detaylı bir şekilde konuşalım. Şimdi kendime kahve hazırladım. Tabii Atina'ya da bir treat vereyim diyorum. Atina, sit. Wait. Good job. Bana ilk kez bu videoyla denk gelenler var mıdır bilmiyorum ama ufak bir özet geçmek istiyorum. Ben normalde kanalıma ayda 2 video yüklüyorum ve genellikle kitap içerikleri oluyor. Arada sırada vloglar da atıyorum ama vlogların izlenme oranı daha düşük olduğu için çok bu konuda kendimi motive hissetmiyorum. Ama bu geçtiğimiz aylarda böyle bazı YouTube kanallarına düştüm. Böyle bayağı bir sardım ve şeyi fark ettim. Ben birisini izlemeyi sevdiğim zaman yani o kişiyi izlemek istiyorum. Aslında ne video attığının çok da bir önemi olmuyor. Dolayısıyla ben de birazcık sanırım bundan böyle kendime bir şey hissettim, motive hissettim. Kanalda şu an 2500 kişi var abone sayısı olarak. Ve bence kısa sürede büyüyen böyle tatlı bir şey olduk, tatlı bir grup olduk diye düşünüyorum. Aralarınızdan bazılarını artık böyle isim olarak biliyorum, sık sık yorumlaştığımız için videoların altında. Ben video çekmediğim zaman ya da ara verdiğim zaman soranlar oluyor, merak edenler oluyor. Bu da tabii ki beni motive ediyor ve hoşuma gidiyor. Mutlu oluyorum bundan dolayı. O yüzden böyle bu ay nedense Temmuz ayında, bugün ayın 3'ü bu arada, bir şeye başlamak istedim. Bir vlog serisine başlamak istedim. Yapabilirsem eğer Temmuz ayı boyunca böyle her hafta, belki pazar günü bilmiyorum, haftalık vloglar paylaşmak istiyorum. Şu anda mesela Temmuz ayı içerisinde 4 tane vlog paylaşmak istiyorum.
Belki bilenleriniz vardır, bahsetmiştim diye hatırlıyorum ama annem buradaydı. 1,5 aydır falan annemle kalıyorduk ve annemi dün gönderdik Türkiye'ye. Annem buradayken bayağı bir süre gezdiğimiz için hemen hemen her gün evden çıktık. Çünkü ilk kez buraya geldi. O yüzden de şu anda böyle artık bir süre gerçekten evde kalmak istiyorum. Bu önümüzde çekmeyi planladığım videolar genellikle evde geçen vloglar olacak. Tabii ki dışarı çıktığım zaman dışarıda da paylaşımlar yaparım, çekmeye çalışırım ama daha ziyade ev vlogları olacak ki parantez içinde ben evde geçen vlogları izlemeyi çok seviyorum. Olabildiği kadar böyle doğal, olabildiği kadar gerçekten ev halimle, evde geçen halimle neler yapıyorum, işte Atina, kitaplar, biraz bu ay ders çalışmalı geçecek falan. Onlardan böyle bahsettiğim, biraz daha böyle sizlerle daha yakın bir ilişkide olmak istediğime karar verdim ve bu kadar ara vermek istemediğime karar verdim. Bu videoyla alakalı ya da bu bahsettiğim konseptle alakalı fikirleriniz, önerileriniz, görmek istediğiniz şeyler varsa benim hayatıma dair ya da buraya dair onları da yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar çekmeye çalışırım. Bu şekilde ben dün, bu arada Haziran ayı, bugün şey çekeceğim. Haziran ayında okuduğum kitapların videosunu çekeceğim. Ama bir yandan da Temmuz okumalarıma başladım tabii ki, artık Haziran'ı kapattım. Ve Orhan Pamuk'tan Benim Adım Kırmızı'ya başladım dün. Ve 56. sayfaya kadar gelmişim. Bugün biraz bundan devam edeceğim. Video çekeceğim, videoyu editleyeceğim. Haziran ayında okuduklarımı da yarın yayınlamak istiyorum. Büyük ihtimalle o videodan sonra izlediğiniz video bu olacak diye düşünüyorum. Bu şekilde sizin nasıl geçiyor günleriniz, yaz tatiliniz, Haziran nasıl geçti? Ülke gündemine dair söylenecek çok şey var ama eminim zaten hepimiz saatlerce izliyoruz, görüyoruz, haberdar oluyoruz. O yüzden böyle hani burası biraz daha bir belki 15-20 dakika hani farklı şeyler konuştuğumuz, kafamızı dağıttığımız bir yer olsun diye içimdeki duygu ve düşünceleri şu an burada çok fazla paylaşmak istemiyorum. Ama ülke gündemi haricinde sizin günleriniz nasıl geçiyor, neler okuyorsunuz, neler yapıyorsunuz benimle paylaşabilirsiniz. Ben şimdi birazcık kahve içeceğim, birazcık kitabımdan okuyacağım. Daha sonra anlatacağım kitapları bir böyle kafamda toparlarım, nelerden bahsedeceğim falan diye. Daha sonra video çekeceğim. Sonra bakalım günün geri kalanında neler yapıyor olacağız.
Şimdi video çekmeyi tamamladım. Şu an biraz yamuk mu? Hı. Ve video esnasında öyle bir yağmur başladı ki burası böyle güneşliyken bir anda çılgınlarca yağmurun başlayabildiği bir iklim. Ve böyle bayağı bir gök gürültülü falan oldu. Çok fazla dikkatim dağıldı. Birileri geçti, Atina havladı falan. Artık bilemiyorum nasıl bir video oldu. Eğer o videodan sonra buraya gelenleriniz varsa böyle arka planda bir şey yapmış olayım, bilgi vermiş olayım. Şu anda çok şiddetli bir yağmur yağıyor. Kitaplarımı anlattım. Haziran ayında okuduğum ve yarım bıraktığım kitaplar böyle bunlardı. Hemen burada da eğer o videoyu henüz izlememiş olanlar varsa Haziran'da okuduğum kitapları göstereyim. Şu Kara Bulutlar sevmedim. Nishino'nun On Aşkı sevmedim. Dünyasızlar, bunu sevdim. Daha Küçük Bir Gökyüzü, bunu da sevmedim. Ve Sosyoloji Bilgimin Yetmediği Anneliğin Yeniden Üretimi kitabından bahsettim. O videoyu henüz izlemediyseniz de burada bir yerlere onu da eklerim, ona bakabilirsiniz. Temmuz ayında seçtiğim kitabı zaten göstermiştim. Bir de şu Compassion in the Court isimli bir judge'ın, Frank Caprio isimli judge'ın bir kitabı var. Bunu da Mel Robbins'in kanalında görmüştüm. Bir röportaj yapmış kendisiyle. Çok etkilendiğim ve beni çok duygulandıran bir röportaj oldu. Onu da linkini aşağıya bırakırım. İzlemek isterseniz, bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Amerika'nın en iyi kalpli ve en şefkatli yargıcı olarak geçiyor kendisi. 88 yaşında şu an, tabii ki emekli oldu ve kanser hastalığıyla mücadele ediyor. Ve hayatını anlattığı bir kitap yazmış. Ailesini, hayatını, nasıl böyle bir yargıç olduğunu. Bunu da okumak için çok sabırsızlanıyorum. Gördüğünüz gibi Haziran ayında biraz şey geçmediği için, kitaplar anlamında çok verimli geçmediği için böyle seveceğime emin olduğum iki kitapla Temmuz ayına başlamak istedim. Bakalım devamında neler geçecek Temmuz ayının, neler okuyacağım. Böyle şimdi bu video işini tamamladım. Büyük ihtimalle akşama edit yaparım diye tahmin ediyorum. Kamera bilmiyorum yamuk mu? Akşama edit yapar ve yayını açarım. Aramızda Türkiye ile 8 saat zaman farkı olduğu için ona göre düşünüp genellikle videolarımı yayına açıyorum. Onun haricinde akşam eşimle beraber bir Kore barbekü restorantına gideceğiz. Söylediğine göre Houston'un en iyi restoranlarından bir tanesiymiş Korean barbekü olarak. İlk kez deneyeceğiz. Bakalım, sizi oraya da götürürüm zaten. Şimdi o zamana kadar Birazcık ders çalışmam gerekiyor benim. Ve birazcık yapmam gereken birkaç tane daha iş var. Ama anneciğim sağ olsun gitmeden önce sütlaç bırakmıştı. Şimdi sütlacımı yanıma alayım ve işlerimin başına geçeyim. Böyle bir arada size güncelleme vermek istedim. Yine ilerleyen zamanlarda görüşürüz. Neden konuşmuyorsun şimdi? Hı hı. Evet. Başka? Başka? Şimdi tatlımı aldım. Tatlıdan önce ama bir şeyler yemenin daha iyi olacağını düşündüm. Anne ganimetleri sağ olsun yemekte bırakmıştı. Bir şeyler yedim. Şimdi bunu aldım. Aşağı kata iniyorum. Bizim çalışma odamız aşağı katta. Böyle merdivenli evlerde olanlar bilirler ki aşağıya böyle bomboş inemezsiniz. Elleriniz kollarınız dolu bir şekilde inersiniz ve çıkarsınız. O yüzden ben şimdi iPad, su, tatlım, kulaklığım falan filan bir şeyler böyle toplanıp aşağı doğru iniyorum. Orada birazcık birkaç saat zaman geçireceğim için ihtiyaç duyabileceğim her şeyi aşağı indirmeye çalışıyorum. Çünkü üşengeç bir insan olduğumdan dolayı böyle in çık in çık zaten defalarca inip çıkıyorum. O yüzden minimuma indirmek için elim kolum dolu bir şekilde aşağı iniyorum. Ve orada birkaç saat ders çalışacağım dediğim gibi. Bugünkü akşam yemek planı iptal oldu. Çünkü eşim biraz rahatsızlanmış. İşten de şimdi eve geliyormuş. O haber verdi. Öyle bakalım akşam artık ne kadar ne çekebilirsem. Görüşürüz. Şimdi burası benim çalışma alanım. Normalde şurada bir ışık vardı. Videolarımı daha önce izleyenler görmüştür. O ışığı şu an yukarı çıkardım. O yüzden burası biraz karanlık. Bir de şu an hava böyle ekstra yağmurlu olduğu için de daha da böyle bir karanlık bir hava var. Şu şeyi de açamıyorum. Jaluziyi de açamıyorum. Buradaki ipini koparttım yanlışlıkla. O yüzden buradaki ışık ve mumla idare edeceğim. Şimdilik benim çalışma ortamım böyle.
Bir araya güncelleme girmek istedim. Saat 6'ya 20 var ve birkaç saattir bilgisayar başında oturduğum için gözlerim acıdı. Biraz sıkıldım ve yoruldum açıkçası. Belki aranızda merak edenler olabilir ne dersi çalıştığımı. Ben University of Houston'da Life Coaching programına kayıtlıyım ve ona devam ediyorum. Onun derslerini çalışıyorum. Eylül ayında bitirmiş olacağım. Sertifikalı bir life coach olmuş olacağım. Böyle bu annem buradayken dediğim gibi hiç ders çalışamadığım için artık annem gittikten sonra mecburen o buradaykenki çalışamadığım zamanları telafi etmem gerekiyor. Bu da bayağı bir yoğun çünkü her haftanın ödevi falan var. Bayağı bir yoğun çalışmamı gerektiriyor. O yüzden 1,5 aydır gezmiş olmamın şeyini böyle her gün artık bilgisayar karşısında çalışarak bedelini ödeyeceğim gibi duruyor. Aynı zamanda da önümüzdeki hafta yüksek lisans için dersler almaya başlayacağım. O da böyle bambaşka bir konu. Bu şekilde, o yüzden bu sene benim için biraz böyle okullu, sınavlı, ders çalışmalı falan bir sene oluyor. Bu kanalda ben daha önce hiç böyle bir soru cevap yapmadım. Çok fazla böyle kişisel hayatıma da yer vermedim gibi. Hep hani böyle kitaplar üzerinden konuştuk. Ama belki böyle merak edilen sorular olursa eğer benimle alakalı bu videonun altına da yazabilirsiniz. Böyle gelen birkaç soruyu toparlayıp bir video şeklinde paylaşabilirim eğer istenirse ya da böyle video çekmeye değecek kadar uzunlukta bir soru şeyi olursa öyle bir video çekebilirim. Onun haricinde böyle bu akşam için başka bir şeyimiz yok. Zaten bahsetmiştim, yemek planımız iptal oldu. Hava da zaten inanılmaz derecede yağmurlu ve kapalı bir hava var. Ben şimdi biraz daha böyle bir acıkana kadar çalışmak istiyorum. Öğleden sonra yediğim için şu an çok aç değilim. Biraz daha çalışmak istiyorum. Daha sonra akşam bugünkü çektiğim videonun editini yapacağım ve onu yayına alacağım Türkiye saatine göre. Bir de dün akşam şey izlemeye başladık. Squid Game'in 3. sezonunu izlemeye başladık. Aslında 2. sezonunu ben hiç sevmedim. Yani biri böyle gayet sevmiştim. Keşke bir de kalsaydı yani. Devam etmeselerdi. Ama her neyse 2. sezonunu izledim. Beğenmedim. Baktım 3 gelmiş. Dün 3. sezonun 1. bölümünü izledik. Bugün akşam büyük bir ihtimalle ona devam ederiz diye düşünüyorum. Daha sonra da artık uyku durumuma bağlı olarak da belki biraz daha kitabımdan okurum diye tahmin ediyorum. Okuyamazsam da yarın sabah. Ben sabahları okumayı daha çok seviyorum aslında, böyle kahve kitap şeklinde. Akşam çok bir şey çekebilir miyim bilemiyorum ama yarın yine görüşüyor oluruz. Yarın da evdeyim açıkçası. Yarına da şu an için bir planım yok. Ama bir yere gidecek olursam zaten sizleri de yanımda götürürüm. Bu şekilde böyle birkaç günlük bir vlog olacak. Bunu da bu pazar gününe, ayın kaçı oluyor yani?
Ayın 6'sına yayınlayacak şekilde bu videoyu da hazırlıyor olacağım. Şimdilik bu kadar. Tekrar görüşürüz.
This is a huge but. All of that requires political stability. It requires Erdogan to stop interfering with economic policy. It requires him to stop using the courts against his opponents. It requires him to let institutions
Şimdi yürüyüş yaparken şu küçük kütüphaneye denk geldim. Size onu göstermek istiyorum. Bazı mahallelerde böyle küçük kütüphaneler var. Bir kitap bırakıyorsunuz ve bir kitap alıyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde. Böyle mahalle kütüphanesi gibi bir şey. Bence tatlı bir uygulama. Size gösteriyorum şimdi. Böyle geçiyor. Genellikle üst tarafa böyle yetişkin kitapları konuluyor. Alt tarafa da çocuk kitapları konuluyor. Böyle mahallelerde böyle bir uygulama. Bence tatlı. Bir tane şundan yapmak istiyorum. Bunu yeni aldım. Çok güzel kokuyor. Bende bir de aşırı koku hassasiyeti var. Böyle her şeyi bir koklama hastalığı. Sabah rutinlerimi yerine getirdim. Atina'yı işte yürüttüm, getirdim, kahvaltısı falan filan. Ondan sonra şimdi kendime bir kahve koydum. O olana kadar birkaç sayfa şurada kitabım var. Dün akşam okuyamadım kitap. Bir şey de çekemedim zaten. Sadece dediğim gibi Squid Game'in ikinci bölümünü izledik. Bir de kendime suyumu koydum. Böyle sabahtan bu şişeyi dolduruyorum. Bütün gün bitiriyorum. Hatta bazen tekrar dolduruyorum falan. Özellikle yazın bu şeylerde bol bol su içmeye özen gösteriyorum. Çünkü gerçekten suyu az içtiğimi az içtiğim günlerde bir baş ağrısı kesinlikle oluyor. O yüzden mümkünse böyle bunu bir tane, bir buçuk tane falan bitirmeye çalışıyorum. Bu da böyle bir kamu spotu olsun. Şimdilik bu şekilde.
근데 형님, 어? 여기 들어가서 뭐를 찾는 거예요? 박 선장, 그놈이 나쁜 놈이라는 증거. 아니, 근데 형님.
Günaydın. Bugün 5 Temmuz. Bugün birazcık erken kalkmayı planlıyordum ama kalkamadım. Saat 9.30 oldu. Dün gece Squid Game'i bitirdik ve 3. sezonu gerçekten çok beğendim. 2. sezonu ne kadar beğenmediysem bunu da bir o kadar beğendim. İzlemeyenler varsa aranızda tavsiye edebilirim. Bugün sabah Atina'yla alakalı işleri babası yaptığı için yürüyüş, kahvaltı vesaire ben biraz daha uyuyabildim. Yeni uyandım, kahve de demlenmişti. Şimdi böyle birazcık güneş yok balkonda. Sabahları böyle biraz daha tatlı oluyor balkonda oturmak. Ben de kahvemi aldım, kitabımı aldım. Kitabımda neredeyim? 92. sayfaya gelmişim. Birazcık kahve kitap keyfi yapacağım sabahtan. Ama kitapla alakalı ben mi bu ara böyle bir okuma güçlüğü çekiyorum, konsantre olamıyorum bilmiyorum ama 92. sayfaya kadar gerçekten ne anladım ya da olayları böyle bir henüz şey yapamadım. Bir bağlayamadım ya da kişilerin tam olarak kim olduğunu aklımda mı tutamadım diyeyim. Okuyanlarınız varsa bana yazabilir mi? Şu an böyle bir dağınık hissetmem normal mi? Bilmiyorum. Şimdi biraz daha ben burada okumaya devam edeceğim. Atina oyalansın diye sandalyemin burasına oyuncak bağladım. Çocuğum kendi kendine vakit geçirmeye çalışıyor. Bu videoda o kadar çok konuştuğumu hissediyorum ki nasıl böyle bir video çekmeyi özlediysem gerçekten de. Bugün günlerden cumartesi. Normalde bugün ders çalışmak gibi bir planım yoktu. Ama eşimin işiyle ilgili bir durumu oldu ve gitmesi gerekti. Ben de bunu bir fırsata çevirdim ve dedim ki zaten çok fazla çalışmam gereken şey var. Bu cumartesi gününde dedim ders çalışmaya ayırayım. Dün de aynı geçti aslında. Çok farklı geçmedi. Videoda da size böyle hani aynı şeyleri göstermek istemiyorum. Yani aynı sahneleri göstermek istemiyorum. Evet, ev vlogu hani evde geçiyor ama mümkün mertebe böyle hani yaptığım farklı şeyleri, farklı sahneleri çekmeye çalışıyorum.
Her neyse şimdi ama artık bir sıkıldım. Saat sanırım 4'e geliyor. Biraz ara vermek istiyorum. Kendime bir içecek yapacağım. Birazcık böyle acıktım. Onu beraber yaparız. Ondan sonra bir duş alacağım. Sonra da biraz daha kitap okumak istiyorum. Kitapta birazcık artık ilerlemek istiyorum. Başları dediğim gibi böyle bir çok yavaş, yani yavaş başlamadı da ben yavaş ilerledim. Çünkü tam bir oturtamadım kafamda. Şimdi gelin sizle beraber bir içecek yapalım. Ondan sonra da sanırım yavaş yavaş zaten bu videoyu kapatıyor olacağım. İnsanlar böyle çekimler yaparken kameraları nereye koyuyorlar gerçekten merak ediyorum. Aşırı saçma sapan bir yere şu anda koydum. Ama bir smoothie yapacağım şimdi kendime. Dondurulmuş kırmızı meyvelerden. Onun malzemelerini çıkaralım şimdi buraya. Mutfak biraz karanlık olduğu için tam gösteremedim galiba ama içeceğimin rengi ve son hali böyle oldu. Bir tadına bakalım. Çok güzel, çok keyifli olmuş. Yaz sıcaklarında bence böyle bir alternatif. Videoyu aslında kapatmaya geldim ama kapatmadan önce şunu söylemek istiyorum. En son yüklediğim videonun altına, Haziran'da okuduğum kitaplar videosunun altına bir yorum geldi. Aranızdan biri sormuş ki eğer çalışmıyorsanız bu çalışmama durumuna ya da evde olma durumuna nasıl alıştınız, nasıl adapte oldunuz? Ben hani bu konuda sıkıntılar yaşıyorum minvalinde bir soru yazmış. Bu soruyu cevaplar mısınız demiş. Çok anlamlı ve çok güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. Ama bununla alakalı böyle söyleyecek daha fazla şeyim var. O yüzden bunu böyle bir videoya sıkıştırmak gibi değil, bu konuda ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. Çalışmak, çalışmamak, evde olmak, hangi işi yapacağını bulabilmekle alakalı. Bunlar benim böyle bayağı düşündüğüm, kafa yorduğum konular. O yüzden önümüzdeki haftalarda bununla alakalı bir video çekmek istiyorum. Bu videonun içerisinde yer almasını istediğiniz başka başlıklar da varsa eğer, hani bu konularla alakalı bundan da bahseder misiniz, hani şuna da değinir misiniz gibi fikirleriniz varsa onu da bu videonun altına yazabilirsiniz. Böyle hepsini derleyip toplayıp çalışmak üzerine ya da çalışmamak üzerine bir video paylaşacağım. Benden şimdilik bu kadar. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Ben çekerken keyif aldım. Anladığınız gibi zaten çok da özlemişim böyle kamerayı açmayı. Umarım siz de keyifle izlemişsinizdir. Umarım çok da uzun bir video olmamıştır. Şimdi hemen bunu kapattıktan sonra edit yapmaya başlayacağım. Bunu büyük bir ihtimalle pazar günü yayına koyacağım ve pazar günü siz izliyor olacaksınız. Bunu yayına koyduktan sonra da hemen bir sonraki haftanın videosunu çekmeye başlayacağım. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.